Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Yaşadığımız çağda küfrün en büyük hedeflerinden biri de aile kurumlarıdır. Aile yapısı zayıfladıkça sağlıklı ve kaliteli birey sayısı da azalmaktadır. Zamanın bu kirli saldırılarına karşı güçlü bir şekilde durabilmenin yegane çözümü ise dini ve ahlaki güçlü olan bireyleri eş seçebilmektir. Dolayısıyla kadın veya erkek eş seçiminde önce dinin esas alındığı ve akabinde ahlakın esas alındığı bir yol izlenmesi elzemdir. Ancak günümüzde maalesef din ve ahlak esası sadece sözde kalırken özde olan ise dünyevi ve nefsi başka arzulardır. Bugün bu önemli mesele hakkında önce kendi nefsime, sonra da siz kıymetli kardeşlerime acizane nasihatta bulunmak için bu paylaşımı yapmak istedim. Rabbimden bizlere hayırlı ve faydalı kılmasını dilerim. Bizler için doğru olan nedir? Doğru olan Allah Azze ve Celle'nin bizden istedikleridir. Peki bu doğruyu nereden anlayabiliriz? Elbette Kur'an ve sünnetten. Yani Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın hayatından ve sahabesinin yaşantısından. Ayrıca bu konuda inen ayetlerden kendimize rehber ve yol seçebiliriz. Önce günümüz eş seçiminde izlenen yolları kısaca tarif edebiliriz. Sonra İslami olarak nasıl olması gerektiğini delilleriyle açıklayabiliriz biiznillah. Kıymetli kardeşlerim, günümüzde tevhid ehli ya da kendini tevhide nispet eden hanımların çoğunun dillerinde genellikle şunu duyarız: Eşim tevhid ehli bir Müslüm olsun da başka hiçbir şey istemem. Peki bunda ne kadar samimiler? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eş seçimi yaparken bize yolu, yöntemi göstermiştir. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur: Kadınla dört şeyden dolayı evlenilir. Malı, soyu, güzelliği ve dini için. Sen dindar olanı seç ki berekete erişesin. Buhârî Nikâh 16, Müslim Radâ 53.
Dolayısıyla bunu erkek eş seçimi için de söyleyebiliriz. Peki çağımızda gerçekten din mi esas alınıyor? Bu soruya çok rahat bir şekilde hayır cevabını verebiliriz. Çünkü gerçekten din esas alınmış olsaydı bu kadar bozulmuş, ifsad olmuş ve yozlaşmış bir toplum olmazdı. Şiddetli geçimsizlikler ve boşanmalar bu kadar artmazdı. Zina bu kadar artmazdı. Deyyuslar ve fahişeler bu kadar artmazdı. Ahlaksızlık ve namussuzluk bu kadar artmazdı. Bundan dolayı kardeşlerim, eş seçimi ile ilgili konuyu ele alırken sadece bekarlar üzerinden anlamak yeterli olmayacaktır. Nasıl ki kadınlar ve erkekler üzerinde olayı tahlil etmek önemli ise burada evlilerin durumu da bizlerin bu konuyu anlamasında yardımcı olacaktır. Günümüzde kadın ya da erkek eş seçiminde en öncelikli kıstas fiziki durum. Yani boyu, yüzü, gözü, endamı, kasları, vücudundaki bazı uzuvların büyüklüğü, küçüklüğü ya da güzelliği ile ilgili istek ve beklentilerdir. İkinci öncelikli kıstas ise dünyevi durum. Yani işi, aşı, maaşı, malı, mülkü vesaire ile ilgili olan istek ve beklentilerdir. Ve en son olarak belki dini durumu esas alınır. Halbuki Resulullah aleyhissalatü vesselam ne buyurdu? Sen dindar olanı seç ki bereket bulasın. Şimdi hal böyleyken evli olanların çoğu evliliklerinden şikayetçi, bekar olanların çoğu ise kendilerine uygun eş bulamamaktan şikayetçi. Çünkü izlenen yol yanlış, çünkü istek ve beklentiler dini ve ahlaki ölçüde değil. Dolayısıyla tatminsizlik de haddi aşmış durumda. İşte bundan dolayı bu dünyada her bir insan ırkına, nesebine göre farklı ten ve farklı boylarda, farklı görünümlerde olabiliyor. Kimi beyaz, kimi siyah, kimi esmer, kimi uzun, kimi kısa, kimi orta, kimi güzel, kimi çirkin. Herkes kendi durumuna göre imtihanını yaşayacak. Kimseye zerre zulüm edilmeyecek. Yani insan boyu uzun olanın kısa olana göre imtihanı ağır olacak. Keza güzel olanın çirkine göre. Çünkü önemli olan sahip olduklarınız değil, o sahip olduklarınızı nasıl kullandıklarınızdır. Sizi güzel ya da çirkin yapan aslında amellerinizdir. Bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam ile ashabı otururken yanlarından zengin bir adam geçer.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kişi hakkında ne dersiniz diye sorar. Mecliste hazır bulunanlar bu kimse bir kadına talip olduğunda nikahlanmaya, aracılık ettiğinde aracılığının kabul edilmesine, konuştuğunda dinlenmeye layık biridir dediler. Resulullah bir süre sükût eder. Bu arada fakir olan Müslümanlardan biri geçer. Bu defa da peki bu kişi hakkında ne dersiniz diye sorar. Orada bulunanlar bu kimse bir kadına talip olduğunda nikahlanmaya, aracılık ettiğinde aracılığı kabul görmeye ve konuştuğunda sözüne itibar edilmeye layık değildir dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu fakir var ya, öteki zengin gibi dünya dolusu insandan daha hayırlıdır buyurdu. Buhârî Nikâh 16. Bekar olan kardeşlerime nasihatım, elbet baktığınızda sizin kalbinize dokunacak eşler seçmek hakkınızdır. Bununla ilgili sahih hadisler de mevcuttur. Ancak şunu bilin ki güzellik gelip geçer. İnsan yaşlanır, hastalanır, çöker. Ancak din ve ahlak yani güzel amel bakidir. Seninle kabre de girer. O yüzden eşinizi seçerken önce dinine, akidesine, ahlakına göre seçin. Allah Sübhanehu ve Teala ne buyuruyor? Her nefis mutlaka ölümü tadacaktır. Biz sizi gerçek değerinizi ortaya çıkarmak için şerle de hayırla da imtihan ediyoruz. Sonunda zaten bize döneceksiniz. Enbiya suresi 35. ayet. Ve yine başka bir ayette Rabbimiz Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Müminler böyle çetin şartlarla denendiler ve sarsıldıkça sarsılıp şiddetle silkelendiler. Ahzab suresi 11. ayet. Dolayısıyla kardeşlerim şunu bilin ki bizler geçici olan bir dünyada birçok imtihan ile sınanmaktayız. Kendi heva, heves ve nefsinize uyup kolayı, dünyayı seçmeyin. Siz Allah Subhanahu ve Teala'nın ve Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın gösterdiği yola ittiba edin. Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurdu. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin ve onlara itaatsizlikten sakının. Maide suresi 92. ayet. Değerli kardeşlerim, başka bir konu da evli olanlar konusu. Malumunuz ekseriyeti müşrik olan toplumlarda yaşıyoruz. Ve maalesef özellikle Müslim olan kadınların birçoğu müşriklerin eli altında evli durumda.
Onlara tek nasihatım mümkün olduğunca en kısa zamanda o evliliklerini Allah'ın emrine uyarak sonlandırmalarıdır. Çünkü Rabbimiz Bakara suresi 221. ayette kadın ve erkeklere hitaben hoşunuza gitse dahi iman etmedikçe müşrikler ile evlenmeyin buyuruyor. Bu emre itaat gereği müşrik olan eşler ile nikah akdi derhal sonlandırılmalıdır. Bir de evli olup eşleri Müslüm olduğu halde halinden şikayetçi olanlar var. Kimi dünyevi geçimi ileri sürmekte, kimi de nefsi istek ve arzularını dile getirmekte. Bu durumda olan kardeşlerime nasihatım şudur ki, çok ağır, galiz, küfür, şiddet ya da geçimsizlik yok ise Müslim eşlerin birbirlerine Allah için sabretmeleri onlar için daha hayırlı olacaktır. Çünkü zaten Müslim olanların çok az olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Elbet her insanın az çok eksiği kusurları olacaktır. Bu eksik ve kusurlar size ve dininize çok fazla zarar vermiyorsa Allah için eşinize sabredin, nefsi arzularınızı cennete saklayın. Bir başka konu ise kendini tevhide nispet eden erkeklerin çoklu evliliği eşlerine dayatmaları ve bu konuda haddi aşmalarıdır. Bugün birçok yerde duyuyoruz ki Allah Azze ve Celle'nin izni olan, peygamberin sünneti olan çok eşlilik konusu maalesef yanlış anlaşılmakta, şartları yeterince bilinmemekte ve çoğunda nefse uyulmaktadır. Dolayısıyla bu durumdan olumsuz etkilenen birçok hanım kardeşimiz olmaktadır. Bunun önüne geçmek adına Allah için hanım kardeşlerimi ve erkek kardeşlerimi bilinçli hareket etmeye çağırıyorum. Bu konuyla ilgili bir hadis aktarabilirim. Bir gazve dönüşüydü. Zayıf ve yorgun devesi Cabir bin Abdullah'ın kafileden biraz geri kalmasına sebep olmuştu. Durumu fark eden Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Cabir'in yanına gitti. Ona yardım etti ve devesini yola koydu. Yolculuğun kalan kısmını beraber sürdürdüler. Sohbet sırasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ara sözü evliliğe getirdi ve bu genç sahabeye sordu. Evlendin mi Cabir? Evet ey Allah'ın Resulü diye cevapladı. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bakire biri ile mi yoksa dul biri ile mi diye sorunca dul ile dedi. Bunun üzerine Allah Resulü bakire birini alsaydın ya, birbiriniz ile neşeli vakit geçirseydiniz ya buyurdu. Cabir radıyallahu anh durumu şöyle açıkladı.
Ey Allah'ın Resulü, babam Uhud günü öldürüldü. Geriye 9 kız bıraktı. Yani benim 9 kız kardeşim var. Ben de onları bir arada tutacak, bakımlarını yapacak ve onlara göz kulak olacak bir kadınla evlenmek istedim. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, sen doğru olanı yapmışsın. Eşine karşı sorumluluklarını yerine getir buyurdu. Medine'ye vardıklarında ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'a maddi yardımda bulundu. Buhârî Megazi 18. Bir de şu konu var ki üzülerek değinmeden geçemeyeceğim. Kendini İslam'a nispet eden kadın ya da erkek sırf dış güzelliklerinden dolayı onlara kalplerini teslim ediyorlar. Onlarda olan habisliği, pisliği, necisliği göremiyorlar. Ve bazıları bu tür insanlarla dinin yasaklamasına rağmen evleniyorlar. Bununla ilgili Peygamber Efendimiz'den şunu aktarabilirim. Bedir ve Uhud savaşlarına katılan Mersed bin Ebu Mersed fizikli, güçlü, kuvvetli olduğundan Mekke'deki Müslüman esirleri Medine'ye taşırdı. Mekke'de Anak ismiyle anılan bir fahişeye gönlünü kaptırır. Ve bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek "Ya Resulallah, Anak ile evlenebilir miyim?" diye sorar. Allah Resulü hiçbir şey demeden sustu. Bir müddet sonra zina eden erkek ancak zina eden ve Allah'a ortak koşan bir kadınla evlenir. Nur suresi 3. ayeti nazil oldu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mersed'i çağırıp bu ayeti okuduktan sonra onunla evlenme buyurdu. Ebû Dâvûd Nikâh 4. Yine bu anlamda kendisine zina cezası uygulanmış bir erkek ancak kendisi gibi olan bir kadınla evlenebilir. Ebû Dâvûd Nikâh 4. Buyurarak zina eden kadın ve erkeklerin birbirleriyle evlenmeye layık olduklarını belirtmişti. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu: Birlikte olacağınız eşler konusunda seçici davranın. Denginizle evlenin. İbn-i Mâce Nikâh 46. Sonuç olarak kardeşlerim, eş seçimi gerek kadınlar için gerek erkekler için hayatın en mühim kararlarından biridir. Bu önemli kararın en kritik iki özelliği ise dindarlık ve güzel ahlaktır. Dindar derken günümüz şirk, bidat ve hurafe ehli demokrat muhafazakarlardan, Gavs'ın cebinde cennete gitmeyi hayal eden sofilerden, ete kemiğe büründü Mahmud diye göründü diyen İsmail Ağa'dan, tevhid deyip hoca ve cemaat taassubuna dalanlardan, tevhid deyip tağutu red ve tağuta muhakeme konusunda diliyle tevhid, ameliyle küfrün tarafında olanlardan bahsetmiyoruz.
Kemalist bir putperesti hemen anlarsınız. Çünkü putunu tazim etmekten, küfür olan dinini izhar etmekten çekinmez. Ancak eş seçerken asıl zor olan dindar gibi görünenlerin asıl akidelerini, itikatlarını, ahlaklarını belirlemektir ki işte bu konuda dikkatle ve özenle davranması elzemdir. Aksi durumda Allah muhafaza bir ömür bir zulme kapı açabilirsiniz. Boyunu, kilosunu, malını, aşını, maaşını merak ettiğiniz kadar akidesini, menhecini, itikadını, ahlaki değerlerini merak etseniz zaten sorun kalmayacak. Evlilik temelleri bu dünyada atılsa da ahirete kadar uzanacak olan bir beraberliktir. Ona süreklilik ve anlam kazandıran sır ise eşlerin tevhid ehli Müslümler olmaları ve güzel ahlak sahibi olmalarıdır. Boy, pos, uzunluk, güzellik, mal, mülk, zenginlik hepsi geçici dünyevi özelliklerdir. Halbuki yuvada geçim, huzur ve mutluluğun devamlılığı, ailenin sıkıntılara karşı metanetli olması, dini hassasiyeti ve ahlaki olgunluk gibi iki temel değerle mümkündür. Sevgili Peygamberimiz eş seçiminde asıl olan değerleri bir kenara bırakarak geçici vasıfların cazibesine kapılmamaları konusunda inananları şöyle uyarır. Kadınlarla sırf güzellikleri sebebiyle evlenmeyin. Güzellikleri onları helak edebilir, hatalı davranmaya sevk edebilir. Onlarla malları nedeniyle de evlenmeyin. Malları da onları taşkınlığa, günaha götürebilir. Fakat onlarla dindarlıkları sebebiyle evlenin. Burnu kesik, kulağı delik, siyahi, dindar bir cariye diğerlerinden daha üstündür. İbn-i Mâce, Nikâh 6. Nitekim aynı husus erkeklerin dindarlığı için de geçerlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına dinini ve ahlakını beğendiğiniz bir kimse size geldiğinde onu kızınızla nikahlayın. Böyle yapmazsanız fitne ve bozgunculuk çıkar buyurur. Orada bulunanlar, ey Allah'ın Resulü, peki o kimsede denklik bakımından bir eksiklik var ise deyince Efendimiz dinini ve ahlakını beğendiğiniz bir kimse size geldiğinde onu kızınızla nikahlayın cümlesini tam 3 defa tekrarlayarak dindarlık ölçüsünün esas olduğuna, diğer özelliklerin de ancak bununla anlam kazanabileceğine işaret etmiştir. Rabbimiz Allah Sübhanehu ve Teala şöyle buyurdu. Kötü kadınlar kötü erkeklere, kötü erkekler de kötü kadınlara yakışır. Temiz ve iffetli kadınlar temiz ve iffetli erkeklere, temiz ve iffetli erkekler de temiz ve iffetli kadınlara yakışır. Bu temiz insanlar iftiracıların kendilerine isnat ettikleri suçlardan uzaktır.
Onlar için bir bağışlanma, bol ve güzel bir rızık vardır. Nur Suresi 26. ayet. Allah Sübhanehu ve Teala bizleri dünyada da ahirette de temiz olanlardan ve temiz olanlarla eylesin. Amin. Allahümme amin.